Ya hayır, dona lafım yok da şeyi anlayamadım. Neden Mertcan Bahar logosunu basmış abi? Abi keşke bana bir danışsaydın ya. Bu akşamın bucket listinde bu yoktu ya.
Allah kahretsin ya. Dayıcığım. Joe.
Abi bu taşak mı gerçek mi ya? Dalga geçiyor olsun ya.
Bu ne Dayıço?
Bu gerçek mi ya? Ya gerçek olmasa böyle bir şey çekmezler bence yani. Yok, bu gerçek ya. Şu, dayı şu uykumu kaçırdı ya.
Niye böyle bir şey yapmışlar ya?
Dayı şu şu yani şundan.
Amacı ne?
Dayı buna bakıp alır mıydın mesela? Random bir insansın.
Bir şey soracağım peki, buna ne deniyor?
Ne ya?
Slip galiba.
Yok, slip de değil. Tam arasında bir boxer ya bu.
Boxer da değil dayı, boxer uzun olmaz mı? Boxer külot mu bu? Ne deniyor buna?
Bir şey deniyor.
Üçgen.
Slip de değil, boxer da değil. Arasında bir şey
Oğlum bu ne? Bu ne? Bu ne ki? Oğlum slip sikat aşağı full yapışması gerekmiyor mu?
Evet, slip daha kenarlardan daha yukarıda. Bacak kısmı yok şu.
Ya şu çok libido killer, buna bakıp buna bakıp bakıp kalıyorum ya. Hiçbir şey yapamıyorum yani.